Sur'da bir sanat atölyesindeyiz ve atölyenin sahibi hocamızla e, yaptığı işler ve işlemlerle alakalı sohbet edeceğiz. Önce kendisini tanıyalım. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Eee, ismim Melek, Melek Demir, Kırşehirliyim. Eee, uzun bir süredir Hatay'da yaşadım. İşte dört beş yıldır da Diyarbakır'da, Amed'de yaşıyorum.
İşinizle alakalı ne zaman başladınız? Gelir gelmez mi yoksa?
Yok, eee, bir buçuk yıl olacak. Eee, yani daha önce sanatla uğraşmam çok eskiye dayanıyor ama atölye üzerinden eee, bir buçuk yıl olacak. Hı hı.
Atölyenizde genel olarak neler yapıyorsunuz? Gerçi ben çok şey görüyorum ama sizden de duymak isterim.
Eee, atölye biraz daha sanat tasarım atölyesi. Hatta kısmen de dükkan tarzında bir yer. Eee, arka tarafta küçük bir kendi atölyem var. Kullandığım kısım. Ön tarafta da daha çok böyle sergileme alanı gibi düşünün. Eee, birçok şeyin tasarımını yapabiliyoruz. Zaten atölyenin baştan çoğu, ııı, baştan sona birçoğu benim tasarımım. <laughs> Yani raflarından tutun da dolaplarının boyamasına kadar ya da işte eski şeylerin biraz da aslında eee, yeni hale gelmesi dizaynı. Eski bir dolabın boyanması ya da, ya da yerde işte ahşap parkeleri boyayarak üzerine çivileyip bir eee, raf yapma ya da işte bir askılık yapma tarzında atölyeyle başlayan bir süreç tasarım durumunda. Daha sonra işte takılardan tutun da eee, çantaya kadar ya da yelek eee, dikimi, tasarımı ve boyaması, eee, dizaynına kadar birçok alanda tasarım ürünler var. Seramiğe de başladık ama bir kısmen kaldı.
Ee, ama bayağı çok zengin o zaman.
<laughs> Eee, evet, yani sanatın birçok anlamı eee, kolunda çalışmalar yapıyoruz. Özellikle görsel sanatlarda, resim alanı.
Tam oraya geliyordum. Evet, en çok ilgimi çeken resimler. Çok lezzetli fotoğraf resimler var. Fotoğrafla resmi birbirinden ayırabilir miyim bazen? <laughs> Ee,
Fotoğraflardan resimlerde diyebilirsiniz. Çünkü bir kısmı fotoğraflardan. Kültürel çalışıyorum. Bu tarafta gördükleriniz sulu boya çalışmalarım zaten. Özellikle yöresel e, Amed ya da Mezopotamya bölgesinin kadınları üzerinden gidiyorum. Şallarından yazmalarına kadar, e, egallerinden tutun da dövmedek e, kadar bu e, çalışmaları e, sürdürüyorum.
evet.
E, genelde portre çalışıyorum. Yağlı boyada da sulu boyada da ama sulu boyanın lezzeti daha farklı. O renkler, tonlar daha farklı. E, bu şekilde Amed'den fotoğraflar var zaten, e, yüzlerin fotoğrafları ama Nusaybin'den çektiğim fotoğraflar var.
Evet, evet.
Yine Derik'ten fotoğraflar var.
Resimle ilginiz?
Onların resimlerini e, çiziyorum.
İlginiz ne ve nereden?
E, bilmiyorum. <laughs> Küçüklükten olup da böyle sevdiğim bir alandı. Daha sonra peyderpey böyle hobi tarzı kendi kendime yapıp da öğrenmeye çalıştım.
Bir eğitiminiz var mı?
Sonrasında da sonrasında da eğitim aldım. Ee, kısmen bir eğitimdi. Ee, her ne kadar üniversiteyi bitirmiş olsam da.
Ee, yine de sanat biraz daha kendi çabanla, e, uğraşınla öğrenilecek bir alan, onu biliyorum. Bu şekilde işte başladık.
Diyarbakır'da yaptığınız işlerle alakalı eğitim, ders falan veriyor musunuz?
Evet, atölyelerimiz var, hobi atölyelerimiz. Yaşlarına göre devam ediyor, süren atölyeler. İşte, e, sanat üzerine gene resim üzerine ama bunun içerisinde seramik kille de var, ebru da var içerisinde. Ee, onun haricinde resmin sulu boya, yağlı boya, akrilik yaşına göre onlarla da kurslarımız var. Onun haricinde de workshoplar yapıyoruz. Ee, üretim üzerinden biraz daha workshoplar. Yani az önce söylediğim gibi çantada boyayıp yapabiliyoruz. Mum atölyelerimiz olabiliyor. İşte yağlı boya atölyelerimiz olabiliyor, sulu boya atölyelerimiz oluyor. Onu da sayfadan peyderpey böyle paylaşarak işte hafta sonu bir saat belirleyip bir araya geliyoruz böyle dört beş kişi. Hem sohbet eşliğinde sanat üzerine muhabbetler edip hem de e, üretimi biraz tasarımdan sonra üretim aşamasına yapıyoruz ve mesela mum yapıyorsak mumumuzu alıp götürüyoruz ya da tablo yapacaksak tablomuzu bir ay sonra alıp eve götürüyoruz. Ben hem okul öncesi hem resim öğretmeniyim. Yani e, yaş aralıkları anlamında baktığınızda geniş bir kapasiteye sahip zaten. Aynı zamanda sanat terapisi eğitimleri gibi benzer e, eğitimler, sertifikalar da aldım. O anlamda yani yaşı gelen e, çocukların e, yaş durumuna göre ben ayırıyorum. Yani bir ya da iki kişilik gruplar olduğu için zaten e, onlara göre bir eğitim programı hazırlıyorum.
Hı hı.
O yüzden şu an beş yaşında da var, e, kırk beş yaşında da var <laughs> öyle söyleyeyim.
Aa, öyle mi? Çok güzel.
Çünkü bireysel e, dersler oluyor. En fazla iki kişilik.
Anladım.
Onlara göre programlar, onların istediklerine göre bir e, yol haritası çiziyoruz. Öyle olduğu için zaten yaş fark etmiyor.
Problem değil. Ben e, katılamıyorum. elliyi aşmış durumdayım çünkü.
elliyi de alabiliriz. <laughs> Sizi de alabiliriz.
Kahveyle bir şey çizme mevzuatı ne?
Şimdi renk pigmenttir. E, pigmenti ya hazır boyalardan alırsınız ya da doğadan alırsınız. E, ki eski dönemlerde gerçekten o doğayla e, sanat ilişkisi çok daha fazla kuruluyordu. Hani ben de şey yaptım, e, özellikle şu Amed'in e, belirli yerleri var. İşte Benuseni'nden tutun Zerzevan'a ya da Ulu Cami'ye kadar. Bunlar kahveli yaptığım çalışmalar. E, tondur sadece, işte pigmentleri ayırdığınız zaman, tonlarını ayırdığınız zaman o da olabiliyor. Yani bunun içinde kırmızı şalgam da kullanabilirsiniz, turp da kullanabilirsiniz. Yani pigment verecek her şeyi sanatta kullanabilirsiniz. Küpeler genelde işte bileklikler, kolyeler, doğal taşlar üzerinden de giden bir şey var. Örgü işleri var. Ee, takılarda genelde bunlar var. Ama yelekler biraz daha mesela şey...
Çok harika. Nedir? Birkaç defa bahsettiniz. Yelek hikayesi.
Ee, seviyordum eskiden de böyle yelek giymeyi seviyorum.
Evet. Evet.
Mesela şey yapıyorum, çift taraflı yelek yapıyorum. Yani önünü de çevirip giyebiliyorsunuz, arkasını da.
Evet.
Ama mesela arkasına yaptığım kumaşta resimler çiziyorum. Kişinin mesela istediğine göre bir resim çiziyorum. Sırt kısmına, ön kısmına nereye isterse. Diğer tarafı çevirdiğinizde de farklı bir şey. Ee, bu şekilde tasarım yapma amacım aslında dikişten daha çok tasarımlarını yapıyorum.
Onu dikişle mi yapıyorsunuz o resmi yoksa çizimle mi?
De- Çizimle de yapabiliyorum, kumaş boyasıyla, dikişle de yapabiliyorsunuz.
Boyayla mı?
Ama ben daha çok çizimi tercih ediyorum.
Çizim.
Hı?
Yani biri gelse fotoğraf verse size o yeleğin üzerine yapmıyor musunuz? Yapıyor musunuz?
Yok.
Ne ne?
<laughs> Yani direkt fotoğrafı yansıtmıyorum. Ben daha sanatsal bir şey çalışıyorum. Mesela Şahmeran çiziyorum. Ya Zümrüt Anka, Simurg tarzında şeyler çiziyorum. Ama onları daha çok stilize ederek çiziyorum.
Evet.
Sanat güzel bir şey. Ee, özellikle Mezopotamya kültürü gerçekten buna çok açık ve çoğaltılması gereken e, de bir süreç. Bunun kaybolmaması için en azından biz bir şeyler yapıyoruz. Birlikte diyorum sanatla hayata. <laughs>
Şehrimize de hoş geldiniz. Umarım uzun süre kalırsınız.
Teşekkür ederim. Umarım. <laughs>